Camide gezermiş aman aman. Kız uyanmadınız mı siz daha? Lan oğlum kalk kalk. Sabah yedi olmuş hadi hadi.
Sabah köründe
Uyanacaksın uyanacaksın hadi kahvaltı hazırlayacağız gel.
Büyük olmamak bu yüzden iyidir.
Beren'i de uyandırayım zaten. Kız Beren uyan hadi hadi.
Uyan uyan.
Kahvaltı hazırlayacağım daha.
Ne?
Ekmek almaya gideceğim.
Aynen ekmek alacağım.
Ya of, bu sefer ben gitmem ya. Abim gitsin.
Sen gideceksin.
Sürekli yatıyor. Anca cips almaya gitsin.
Lan ben evde yumurta yapıyorum.
Anne bence biz abimle odaları değişmeliyiz. Ben buradan çok korkuyorum.
Hayır.
Ben mi gideyim ha? Hep zaten ben gidiyorum.
Hep sen gidiyorsun.
What the?
<laughs> Of tamam ya.
Yok ben gitmeyeceğim.
Abim gitsin ya.
Hayır.
Sen gideceksin kız.
Para ver ya.
Yemek yaparken ellerimizi bir
Ef.
Çıkar gider.
yıkayalım.
Ef tamam iyi hadi.
Yeni çantan nasıl?
<laughs> Öf, iyi iyi hadi ya.
Dur ben sana vereyim cepten biraz.
Abin verir.
Eksik verme de sonra mahcup oluyoruz. Allah Allah.
dokuz lira işte, dokuz lira.
Of iyi bari kalanıyla da kendime bir şey alayım.
Lan.
Abi kalanıyla kendime bir şey alacağım.
Tamam.
Alamazsın kız.
Alacağım abi.
Üstünü getir.
Getirmeyeceğim, abimin parası. Allah Allah. Tamam aldım.
Tamam.
Ne ne ne.
Üç ekmek.
Üç ekmek on iki liraydı.
Tamam tamam.
on iki lira vermiştim, doğru.
Hani dokuz ya?
İki ekmek.
Üf. Tamam sabah köründe de buraya ben gidiyorum. En azından şuradan şurası, hatta direkt şuradan gideyim de uğraşmayayım.
Dur bir bakayım.
Buradan girilmesi bayağı iyi bir şey.
İlk önce kaç.
Oh be, sonunda geldim. Şuradan ekmekleri alayım. Şu poşetten tipe bak ya. Şuradan ha, şuradan.
Poşet yirmi beş kuruş.
Alırız alırız ha. Ekmekleri aldım. Şimdi kendime bir de şuradan. Dört kaç lira? Oo, yirmi lira olmuş. Şuradan bir tane kendime beş liraya da çikolatamı alayım şöyle. Heh, al abla. Üç ekmek bir çikolata.
on iki lira.
Hı, alın.
Ver. İyi günler.
Hı. Oh, beş kuruş da arttı.
Dur ben amca.
Hı, sonunda.
Abi kapıyı aç. Uy şunun manzarasına bak be, dışarısı da ne güzel aslında şu son zamanlarda.
Dur dur açıyorum açıyorum dur. Geliyor.
Hı, geliyorlar birileri.
Olmuyor baksana.
Oha.
Bak hadi öbür hasta olmuyor.
Çık yeniden git isterseniz. Heh, tamam.
Bir de seçeneği
Ya kapı çalıyor abi ya. Üf, kapıyı da gitsen aç. <laughs> Ben açmayacağım.
E, geliyor mis gibi çıkılıyor.
Hmm, şuradan pizzayı da yiyeyim ya. Of, annem diziye kahvaltı hazırlamamış.
Dur aç kapa.
Annem nerede? Yine pembe dizilerine dalmıştır neyse.
<laughs>
Abim de burada Survivor izliyor. Bu ne?
Of hadi ya. Bak Mahmut öpsene.
What the hell?
Diziler.
Şu dizilerden nefret ediyorum ya.
Hayır kaldı.
Şunların dizileri. Sen de Survivor izliyorsun.
Nine.
Annem dizilerini izliyor. Bu nasıl iş ya?
Neyse.
Kızım ben telefondan izlerim dizileri.
Telefonda neyin tadı kalıyor ya? Kim kazanacak ya? Survivor iki bin yirmi dört'e geçti mi? Ne oldu? Kimler elendi? Mavi takım mı kazandı? Alperen'de ne oldu?
Git abine sor.
Abime soruyorum zaten. Heh abi sen biliyor musun?
Aman neyse.
O kadar güya izliyor musun? Hiçbir şeyini bilmiyorsun of. Heh. Ya ben acıktım.
Ben telefona bakacağım ya.
Kız dur kız. Hazırlayacağım size bir sabırlı olun.
Ben iPad istiyorum. iPad istiyorum.
Al o zaman.
Bundan artık yoruldum.
Kız Samsung'un neyi varmış ya?
Oha iPad'miş. Şuna bak. Oha harbiden içi iPhone yapmış adamlar, neyse. Ben iPad istiyorum. Bana ne bana ne iPad istiyorum.
Bak tüm paramı veririm. Paraşütü F N N kalmaz iPad'de ama vermeyeceğim.
Neden?
Çünkü canım istiyor.
Ya abi ya. Öf ben havuzda yüzmek istiyorum.
Yüz o zaman.
<laughs> Annem de, annem zaten pembe dizilerine dalmış. Keşke su geçirmez kıyafetlerim olsa. Değil mi abi?
Sabah sabah yüzülmez.
Ben şurada biraz şey yapayım ya.
Of şunu.
Kız yüzme sakın bak.
Şu ayaklarımı daldıracağım ya. Şu ayaklarımı değdiriyorum.
Nasıl uçuyor mu?
Ayakkabım biraz... Aa! <laughs> Çok güzeldi. Anam gözlerim acıyor. Şunu kapat ya. Aslında böyle daha iyi. Tam da abimle ikimiz için yapılmış da keşke buraya abim gelmeseydi. Of. Abi hiçbir şey yapmıyorsun. Git kendine güzel bir telefon al. Nokia ile artık idare edemeyeceksin.
Kızım ben üstümü değiştireyim.
Ben bu parayı ay...
Gelmeyin sakin.
Apple.
İçim biriktiriyor.
Apple. <laughs> iPhone kaç? iPhone. Sen anca onunla iPhone altı alırsın.
Bu para değil kız.
Ne? Altın mı?
Hayır.
Abi burası bana çok saçma geliyor. Buralar bomboş. Bak burada annemi izleyebiliyoruz falan. Ya buradan birileri gelirse her zaman bundan çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Bu kadar para.
Baksana buradan herkes gözetleyebiliyoruz abi. Ne kadar da güzel.
Bakalım bakalım kimler var. Kimler neler yapıyor.
Öf.
Kız üstümü değiştirdim. Bir dur bir dur. Bir sabırlı olsan.
Yavaştan gece oluyor ve biz daha yemeğimi yemedim ya. Anne dışarıdan Popeyes söyleyelim.
Kız ben yaptım yaptım.
Evet top.
Popeyes yap.
Yaptım kız zaten üzgünüm. Murat'la Seda evlenmedi.
Ne? O ne ya?
Neyse neyse bugün keyfim yerinde.
Aşk-ı Memnu mu izliyorsun gene sen?
<laughs> Yaz çıktı. Yaz geldi ya.
Hadi yine iyisiniz. Bir daha söylerim size.
Oh hayır.
Alın şu dolaptan dolaba koymuştum.
Tamam.
He he.
Of bunun tadı bayağı iyi de. Bu birazcık tarih geçmiş gibi.
Ne almıştık? Ay bir yıl öncesinden.
Ya.
O yüzden buzluğa koydum. Kız ısıtmadım da.
Of.
Sert değil mi?
Bunu da yak çok güzel olmuyor mu? Of.
Kız alo Hatice'm. Ne oldu kız?
E bunun adı da benim annemin adı Hatice değil miydi? Neyse gel ışıkları kapatak da annem kızmasın, fatura çok gelir. İlk başta.
Bu babaların şeyi değil miydi ya?
Alo.
<laughs> Ay.
Kız ne yapıyorsun?
Bu arada faturaları babalarımıza gidiyor, çaktırma.
Heye heye.
Aynen.
Babam New York'ta.
A few minutes time.
Ne anlatıyor?
What the?
Annem İngiliz olmuş.
İki saattir konuşuyorum kız.
E şuradan aldığım şu
Heye heye.
Oh man.
çikolatayı yiyeyim.
Kasa.
<clears throat> Kızım.
Şöyle gizlice aldığım çikolatamı yiyeyim şurada. Ne? İstemiyorum. Havuzda yüzeceğim, istemiyorum. Anne ben havuzda yüzebilir miyim? Hayır. Ama giymek istemiyorum. Hmm.
Söz söylettim ama.
Bir şey olmuyor zaten. Ben mayosuz giriyorum anne.
Nerede lan havuz?
Üst katta ha, benim de benim oldu.
Üst kat nerede kız?
Sen bilmezsin, daha evi aldım bilmiyorsun.
Burada burada.
Burayı abimle biz keşfettik. İyi ki bunu bilmiyorsun. Eğer bilseydin bu evi almazdın.
Geliyor.
Oh oh. Ne? Ya ben ne yapayım? Evi sen almışsın.
Ne yapayım, adam burayı göstermedi.
Bu arada ben kıyafetle geliyorum onu almak için.
Ben de kıyafetle girdim. Neyi almak için?
Seni almak için.
Sırılsıklam oldu. Oh, yüzmeyi de öğrenmiştim geçen yaz.
Dur gel sana mayonu giydireyim, gel buraya.
Hayır istemiyorum anne. Tamam. İşte bu videoda size klasik bir aile örneği gösterdik.
Türkiye ama.
Evet ama Turkish. Bu kadardı.
Welcome to Turkish aile.
Bu kadar.